İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Ünlüler takımını bir kez daha tebrik ediyoruz. Dokunulmazlık oyununu 12-7 kazandılar. Mert Nobre 3'te 3 yaptı. Deniz 3'te 3 yaptı. Gerçekten önemli bir galibiyet Ünlüler takımında. Gönüllüler takımı potaya Lina'ya yolladı. Lina ile özellikle Ramazan ve Nisanur arasında tartışmalar güne damgasını vurdu. Bunları değerlendireceğiz. Bu arada Ünlüler takımına iki yeni yarışmacı geldi. İsimlerini söylemek istiyorum. Seda Albayrak ve Can Berkay Ertemiz. Bu arkadaşlarımızla detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Özellikle burada İhsan Tarkan'a soracağım çok önemli sorular var. Bakalım ne cevap verecek yeni yarışmacılarla ilgili.
Hazır geldim.
Efendim?
Hazır geldim.
Hazır geldi.
Gökhan'ın yanından geldim, sorarak geldi.
Oyunda çok tartışacak pozisyonlarımız var tabii ki. Eleştirilecek çok fazla konu var. Bunlara tek tek değineceğiz ama önce konseyle başlayalım diyorum sevgili Murat Özarı.
Buyur Furkan Dede.
İnanılmaz bir konsey, neler söyleyeceksiniz?
İnanılmaz bir konsey ve konseye damgasını vuran, bence nacizane şu ana kadar Survivor'a da her hareketiyle damga vuran benim favorilerimden biri olan Lina.
<laughs> Pardon?
Pardon Lina, pardon. Ne diyor? I begging pardon. Slaylemeye geldim. Bayılıyorum ona. Vallahi bayılıyorum, billahi bayılıyorum. Lina benim bu seneki favorim. Ve size iddia ediyorum. Ve size iddia ediyorum. Bakın, Lina halk oylamasında da number one olacak. Büyük olasılıkla. Kadınlardaki halk oylamasında Lina number one olacak. Çünkü hak ediyor. Lina o kadar sempatik, o kadar candan, o kadar doğal, o kadar konuşurken yapmacıklık olmayan, kameralara oynamayan, cici cici ailemizin kızı Lina. Türk halkı da Lina'yı baş tacı yapacak, iddia ediyorum. Lina, Lina, Lina. Gerçekten bayılıyorum bu kadına ve Lina'yı ne yapmaya çalışıyorlar? Ötelemeye. Ama ve lakin Lina'yı ötelemeye çalışmak demek ne demektir? Eşittir yanlış ata oynamak. Özellikle Ramazan. Yanlış ata oynuyorsun Ramazan. Neden dersen, Ramazan performans tabii ki Survivor'da önemli. Ama sen performansı da bir takım şeyler yapmaya çalışıyorsun ama tam number one olamıyorsun performansta. Ama oradaki halk oylaması seni yer. Halk yer seni Ramazan. Sen yanlış at oynuyorsun. Büyük olasılıkla Lina halk tarafından Ramazan'a karşı korunacaktır. Bakın iddia ediyorum. Ben eğer Türk halkını tanıyorsam, eğer yanılıyor da olabilirim. Ama Lina'nın büyük ölçüde ötelenmeyeceğini, arkadaşları tarafından ötelenmeye çalışıyor ama halk onu ötelemeyecek. Şimdi bak, Lina'ya diyorlar ki sen zayıf halkasın diyorlar, değil mi arkadaşları, zayıf halka. Bence var ya, Lina size göre zayıf halka. Bana göre ise Lina şişman halka.
O bir şişko halka. Ciddi söylüyorum, şişko halka. Oradakiler zayıf halka diyorlar ama aslında o şişko halka. Neden? Yakında göreceğiz ne halka olduğunu. Çünkü yok, şişko halka.
Güçlü halka diyelim Murat abi.
Çünkü onlar zayıf diyorlar ya, ben de şişman halka diyorum. Şimdi diyor ki
Şey mi diyorsunuz yani Murat abi? Şişman halka, halk, halka, halka.
ha bravo. Bravo, çok güzel.
<laughs>
Bravo Furkan dede. Seni tebrik ediyorum. Vallahi ya Furkan dede, sen de bu mizah anlayışı süpermiş ya.
Senden öğrendim Murat abi.
Ben senden böyle bir performans...
Üstadım sensin.
Benden mi? Körle yatan şaşı kalkar.
Üstadım sen. Estağfurullah. Canım estağfurullah.
Evet. Kaç sene oldu? 9 sene oldu aynı. Karşı karşı.
10 seneyi devirdik abi.
Vallahi billahi.
Sen de sabah panorama gidiyorsun, sonra 9 sene oldu diye sayıyorsun burada. Her
Ama
Murat abi bir dakika, arada evet bir off var.
seneyi Furkan'a yazıyorsun.
hayır.
Arada off veriyorsun, sonra diyorsun
Arada off
Ama
ki Furkan
var.
şimdi bir dakika, ben panoramaya gittim de
kaç sene oldu?
İhsan'cığım tebrik ederim.
panoramada tanımadığımlarla yapmadım ki. Onlar da bu masada Hakan ve Damla'ydı yani.
Ya bir şey, onlar bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ayrı ama Furkan'a da şimdi böyle yanlarken kaç sene oldu Furkan?
He, kardeşlerimizle yaptım. Yabancıyla yapmadım.
Arada kaçıyorsun, sonra kaç
Yok.
Furkan ne oldu bize?
Bir sene kaçtım.
sene oldu Furkan?
Bir sene o da kaçtı değil, o da sağlık sorunumdan dolayı oldu. Yoksa öyle bir şey olmayacaktı yani.
Şimdi Murat abiyle biz yıllarca tabii çok keyifli programlar yaptık. Gerçekten sağlık problemi oldu. Murat abi de yoksa kolay kolay kardeşini bırakmazdı diye düşünüyorum.
Ben herkese seviyorum. Sevmediğim insan yoktur benim hayatta. Severim. Ben herkes de beni sever.
Şu an bunu alınırım ama
Allah'ıma şükürler olsun.
Bak Murat abi onu sormadı ama başka bir sorusu var.
alınırım ben buna. Şimdi siz böyle konuya böyle girerseniz
Senin cevap çok politik oldu.
Evet.
ben alınırım yani şu an.
Ne dedim bir daha söyle bakayım.
Şimdi ben herkesi seviyorum diye başlarsanız olmaz Murat abi. Bizim 10 senelik bir yolculuğumuz var burada ya.
Seni tabii ki seni en fazla top noktada sensin.
Öyle mi?
Ama senden sonra da herkes de seviyorum. Ama top sensin.
Tamam.
Yani herkes eşit, Furkan üstte mi?
O ayrı.
Tamam Murat abi, yazdık bunu.
Çünkü o 9 senedir karşımda, yani hep onu görüyorum ya, onun o boncuk gözlerine bayılıyorum ben ona bakmaya.
Bravo Hanzade.
Sağ olun efendim.
Canım benim.
Karşılıklı bilmukabele.
Şimdi nerede kalmıştık Furkancığım?
Buyursunlar. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ha, şişman halka, şişman halka.
Şişman halka. Şişman halka.
Şimdi bak, Lina'ya diyorlar ki, özellikle Ramazan diyor. Bir de şey de var. Nisanur'la Gözde var. Onlar da Lina'yı görünce tüyleri diken diken oluyor nedense. O Nisanur'la Gözde ve Ramazan üçlüsü Lina'yı görünce tüyleri diken. Halbuki Lina'yı görünce benim tüylerim diken diken olmuyor. Ben Lina'yı görünce böyle çiçekler açıyor sanki yani. Böyle o kadar cici bir kız. Niye bunlar o kıza taktılar onu da anlamış değilim. Sonra diyorlar ki biz üzülürken sen seviniyorsun. Kız da diyor ki kardeşim ben buraya diyor savaşa gelmedim. Ben buraya güzel eğlenmeye, yarışmaya, odur budur geldim yani diyor. Ayrıca şimdi bir dakika bir şey. Lina mesela devamlı savaşıyorum, savaşıyorum dese belki halk Lina'yı sevmeyecek değil mi? Mesela agresif bir tip olsa belki halk sevmeyecek ama bence halk sevecek Lina'yı. Çünkü Lina agresif değil. Lina cici cici bir kız. Bu yüzden agresifliğe gerek yok. Diyor ki Lina da ben agresif olmak istemiyorum kardeşim, zorlama ya. Ben kendime göre takılacağım. Siz takılın, ben de takılayım. Ne diyor?
I begging pardon diyor. Bir de ne diyordu Hanzade? Slate.
Slaylemeye devam.
Slaylemeye devam diyor.
Siz sileylemek ne demek biliyor musunuz?
Yok.
Hanzade'ye ben soracağım. Ben de bilmiyorum çünkü.
Evet. Nedir abi?
Abi ben de bilmiyorum.
İlk önce o zaman Hanzade'ye sileylemek ne demek?
Slay aslında şöyle, bu yeni jenerasyonun kullandığı bir tabir. Yani mesela bir arkadaşın kızlar arasında özellikle mesela çok güzel olduğu zaman, böyle ortalığı yıkıp yaktığı zaman hani aslında tam Türkçe karşılığı böyle wow yıkılıyorsun gibi. Hani biraz ama böyle düşman çatlatan da bir yerden. Hani slay dersin. Şşt, yani tam bunu böyle <laughs> şeysiz anlatamıyorum.
Siley dersin şşt mi geliyor arkadaşlar?
Hani mesela evet mesela ben de çok güzel oldum. Ve arkadaşım bana işte ya evet böyle bir yere giriyoruz mesela, bir giriş yapıyoruz diyelim.
<laughs> Çatlatmaya devam mı?
O tam giriş anında işte birileri bana bakıyor falan. Ondan sonra şşt, slay. Hani
Şey mi?
Ha yani bir yere
Bir dakika.
yıkılıyorum yani.
geldin, özgüvenle geliyorsun.
Yani iyi yapılan bir şey aslında.
Şimdi mesela ben diyelim Furkan'cığım bir canlandırma yapabilirim.
Yani
Mesela ben şimdi geliyorum buraya değil mi? Bakın şimdi bakın.
evet, gel Murat abi slay gel.
Bir dakika durun. Şimdi hayır ben geleceğim böyle yap.
Slayleyerek gel.
Şimdi geliyorum ben havalı böyle değil mi? Öyle mi oluyor ya? Ha?
Aynen havalısın bayağı. Oo Murat abi.
Ben buraya slate'lemeye geldim.
Slay the slay.
Ya slay desen yeter zaten.
Öyle mi? Tamam, slate dedim ben.
Hayır, bunu kişi kendisi mi söylemeli, ona söylenmeli mi?
Heh, işte bu benim konum.
Ha.
Benim şu anki tam olarak konum bu.
Bak bu arada ben çok özür diliyorum. Şu an bir anlam anlamaya çalışıyorum. Bir yerlere yazdım. Harika iş çıkarmak.
Evet yani güzel bir şey evet ama bu genelde daha böyle hani yıktın geçtin ortalığı gibi yani ya da böyle ya insanlar kıskandı seni gibi bir anlamı var
Çok iyi bir şey yapmak demek.
O zaman tam kıskananlar çatlasına gelecek mevzu biraz da.
bu arada. Yani ya, evet yani düşman çatlatmaktan kastım oydu.
Evet.
Biraz o anlamı içeriyor. Dolayısıyla öyle anlarda kullanılıyor çünkü. Hani böyle ya çok güzel şiir yazmışsın Furkancığım, slay değil yani hani. <laughs> Hani yazdığın şiir çok güzel olmuş da belki slay kullanmazsınız. Anladınız bence az çok. Şimdi ama çok güzel bir soru sordun bana. Benim bu geceki konumu tam olarak sen sordun. Bunu kişi kendi kendine mi söyler? Şöyle, bu gece artık ben halka oynanmaya başladığını resmi olarak hissettiğim geceydi ilk Survivor'da, yani bu sezonda. Ben Lina'nın bu hafta korunacağını kesin düşünüyorum. Bu arada zaten çünkü bu haftanın oylaması aslında yapıldığı için. Yani şimdi bugünün görüntüleri bundan sonraya yazıyor artık. Bugün yaşananlar ve bundan sonra yaşanacaklar. Şöyle bir şey gözlemliyorum. En başından beri söylediğim, Gözde için de söylemiştim. Doğallık çok önemli ve seyirciye geçer diye. Lina da bugüne kadar bize doğal bir yarışmacı portresi çizdi. Fakat şimdi Lina'nın ben bugünkü konuşmalarından hissettiğim kadarıyla konuda haklı bu arada, oraya da sonra geleceğim. Hani evet dediği gibi Murat abinin ağlamak zorunda değil, dövünmek zorunda değil. Belki onlar kadar hırslı bir insan değildir, yapısında bu yoktur vesaire, bunları kabul ediyorum ama bazı konuşmalarında altın çizdiğim kelimeleri oldu. İşte mesela işte queen enerji diyor mesela, hani kraliçe gibi. Tam olarak Lina bugün aslında Twitter X, şu an X dediğimiz o dünyanın jargonlarını kullandı. Yani gerçek hayatta da kullanıyordur büyük ihtimalle muhtemelen ama normalde o seyirci daha genç jenerasyon, Z jenerasyonun da çok fazla kullandığı kelimeler kullandı. Ama İzleyici bunu nasıl kullanıyor? Mesela Lina öyle bir hareket yapar ki o bize şunu demeyecek. Yani işte Queen enerji bu oluyor zaten. Deme Lina sen. Yani bunun doğrusu şu. Sen öyle bir hareket yaparsın ki yarın uyandığımızda bizim X hesabımızda senin boy boy fotoğrafların, videoların işte Queen, işte Queen enerji diye biz okuyalım. Bu işin doğasında var. Bu oluyor zaten. Her yarışmacı için oluyor. Herkesin kendi fanları tarafından. Veya öyle bir cümle kullan ki Gözde'ye mesela eğer onunla kavga ediyorsan Slay Queen yazsınlar sana. Bunu tamam, bunu da kabul ediyorum. Bu insanlar gerçekten prim yapan ve halka geçen insanlar oluyor. Ama sen bunu kendi kendine söylediğin zaman biraz bana bakın gençler, benim gibi bir yarışmacı var. Survivor'dayım ben. Ben de sizin dikkatinizi çekeyim. Bakın Slay diyorum. Aynı konseyde Queen enerji diyorum. Slaylemeye devam diyorum. Devamlı aralarda İngilizce bir şeyler kullanıyorum. Ben buradayım. Arada zılgıt da çekiyorum ama herkese hitap etmeye çalışıyorum dedi Lina bugün. Bence ve bana doğal gelmedi o yüzden. Bunu açıkça söylemek zorundayım. Çünkü hani bir insan devamlı kendi kendine renkli kişiliğim var da demez mesela. Sen bana dersin ya Hanzade ne kadar renkli bir kişiliğim var. Ben İhsan'a derim ya İhsan ne kadar renkli bir adamsın. Yani çok farklı farklı işte özelliklerim var derim. Hobilerim var. Biz birbirimize deriz ama ben devamlı masada çıkıp çocuklar ben renkli kişiliğimden ötürü hani kusura bakmazsanız ben renkliyim ya İhsan. Bu hoş olmuyor yani doğalda durmuyor. Renkliyi, slay'ı, queen'i bırak insanlar sana söylesin demek isterdim Lina'ya. Bugün ama artık Lina şunu da anladı. Performansta burada ben zorlanırım. Benim korunmam lazım.